Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için videolarınızı üretirken en büyük sıkıntınız tahminimce kendi başınıza istediğiniz standartları yakalayamamak, yardım almaya çalışmak. Kişisel fikrimi sorarsanız eğer ilk başta üreteceğiniz, eğer acemiyseniz, ilk videolarınızı üretmeye başlayacaksanız her şeyi kendiniz üretmeniz yanında. Çünkü birisiyle başladığınızda başladığınız kişilerden profesyonelse eğer bu kişiler sürekli destek alacaksınız. E, üretimleriniz devam ettiği süreç içerisinde aldığınız destekte e, katlanarak büyümesi gerekiyor. Yani bu nedir? Bir süre sonra e, baktığınız işler istediğiniz gibi yürümedi, istediğiniz kişi sayısına ulaşamadınız, istediğiniz abone sayısına ulaşamadınız, izlenim sayısına ulaşamadınız. E, ne olacak? Haklı olarak e, birlikte çalıştığınız kişilerle yol ayrımlarına gelebilirsiniz. Bu noktada video kaliteleri birlikte çalıştığınız kişilere göre düzenlenmiş olacak. E bundan bir sonraki aşamada siz etkileneceksiniz. Yani kendi başınıza devam ettiğinizde e, aynı görselleri oluşturamayacaksınız. Aynı çekim kalitesini oluşturamayacaksınız. Aynı video yapılarını oluşturamayacaksınız. En basitinden başladığınızda bu sıkıntıların hepsinden kurtulmuş oluyorsunuz. Çünkü sonuç ne olursa olsun kendi başınıza yapabileceğiniz, hiç kimseye ihtiyaç duymadan yapabileceğiniz videolar size bir süreklilik kazandıracak. Bu da nedir? Hangi içerik alanında çalışırsanız çalışın, hangi standartta üretim yaparsanız yapın, videolarınız e, standardınızı bozmadan devam edecektir. Süreç içerisinde yeni bir şeyler öğrendikçe, bu konuda eğitimler aldıkça, kurslar aldıkça kendinize çok daha iyi, iyi videolar hazırlama şansınız olur. Yani nasıl anlatayım? E, videonuza bir şeyler ilave etmeye başladığınızda en önemli şeylerden birisi hani kayan yazılar koyabilirsiniz. Aşağıya e, karakter jeneratör K J koyabilirsiniz. İsminiz sürekli değişebilir. Başlıklar atabilirsiniz. Konu başlıkları atabilirsiniz akılda kalsın diye. İşte bunları yapan kişi eğer bir başkasıysa, siz değilseniz e, yol ayrımına geldiğiniz noktada e, bütün bunları da kaybetmiş olacaksınız. Sıfırdan yapmaya çalışmanız zaman alacak. Doğal olarak zaten var olan bir çalışmanız var. Yani bir oluşturduğunuz bir yapınız var. Bunun dışına çıktığınız andan itibaren en baştan kendi istediğiniz standartlarda bir şeyler oluşturarak başlayın. Küçük başlayın, ufak videolar oluşturun. Dakikası az olsun, çok önemli değil. Çok fazla yazıya, efekte ve benzeri şeye ihtiyaç duymadan yapın. Ama siz yapın. Bir başkasına ihtiyaç duymadan yapın. Bu sizi istediğiniz standartlara ve olmanız gereken yerlere ulaştıracaktır. Böylece video bütünlüğünüz bozulmadan e, bu işi yapmak istediğiniz sürece istediğiniz gibi devam edebileceksiniz demek. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Eğer bu standartları korumayı başarırsanız çok daha iyi noktalara geleceğinizden eminim. E, videolarımı izlemeye devam edin. Hala abone olmadıysanız abone olun. E, ücretsiz eğitimlerim olacak. Bu eğitimleri takip edin. Bu konuda size videolar konusunda destekler verebileceğim altyapı çalışmalarım olacak. Bunları takip edin. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan beni takip ederseniz eğer dediğim gibi ücretli ücretsiz her iki eğitimlerime de katılma şansınız olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.